İnsan ilişkileri, hayatın her alanında önemli bir yer tutar. Ancak, çevremizdeki insanlar her zaman sağlıklı ve verimli bir etkileşim sağlayan kişiler olmayabilir. Hem stoacılığın öğretileri hem de modern psikolojinin perspektifleri, sağlıklı ilişkiler kurmanın ve zararlı insanlardan uzak durmanın yollarını bizlere gösteriyor. Bu videoda, stoacılıktan ve psikolojiden yola çıkarak uzak durmamız gereken insan tiplerini ve bu tür kişilerle nasıl başa çıkmamız gerektiğini tartışacağız. bir. Manipülatif kişiler. Manipülasyon, birinin düşüncelerini, duygularını veya davranışlarını bilinçli olarak kontrol etmeye yönelik bir stratejidir. Manipülatif kişiler, başkalarını kendi çıkarlarına hizmet edecek şekilde yönlendirme amacı güderler. Bu tür insanlar, genellikle başkalarını suçlu hissettirir, duygusal baskı uygular ve her durumda kendilerini haklı çıkarma eğilimindedirler. Stoacılar, başkalarının kontrol edilemeyen davranışlarının bizi etkilememesi gerektiğini savunurlar. Marcus Aurelius'un başkasının kötü davranışı, sadece senin nasıl tepki vereceğini etkiler, seni etkilemez sözü, manipülasyon karşısında güçlü durmamız gerektiğini hatırlatır. Stoacılığa göre, bu tür kişilere tepki verirken içsel huzurumuzu kaybetmemeliyiz. Psikologlar, manipülasyonun sağlıksız ilişkiler yarattığını ve kişisel sınırların ihlal edildiğini belirtir. Manipülatif kişilere karşı net sınırlar koymak ve duygusal manipülasyona karşı dikkatli olmak gerekir. Hayır demek ve kendinizi korumak, bu tür insanlardan uzak durmanın en önemli adımlarındandır. iki. Sürekli negatif düşünen kişiler. Negatif düşünceler, hem bireysel hem de toplumsal ilişkilerde büyük bir engel teşkil edebilir. Sürekli olumsuz düşünen insanlar, çoğunlukla çevrelerindeki insanları da bu olumsuzluğa çekerler. Her durumda sorun odaklı bir bakış açısına sahip olan bu kişiler, insanları aşağı çekebilir ve moral bozukluğuna yol açabilirler. Stoacılar, dışsal olaylar karşısında içsel tutumumuzu kontrol etmemiz gerektiğini söylerler. Epiktetos'un olan biteni kontrol edemeyiz. Ancak buna nasıl tepki vereceğimizi kontrol edebiliriz sözü, olumsuz düşüncelerin yaşam kalitemizi etkilemesine izin vermememiz gerektiğini hatırlatır. Negatif insanlardan uzak durmak, bu tür olumsuz etkilerden korunmamızı sağlar. Psikoloji literatüründe, sürekli negatif düşünen kişilerin depresyon ve anksiyete gibi psikolojik sorunlar yaşadığı sıklıkla vurgulanır. Bu kişilerle vakit geçirmek, kişinin zihinsel sağlığını olumsuz etkileyebilir. Psikologlar, olumlu düşünme tekniklerinin ve problem çözme becerilerinin bu tür olumsuz etkileri dengeleyebileceğini önerirler. üç. Aşırı benciller. Aşırı bencil insanlar, her zaman kendi çıkarlarını ve ihtiyaçlarını ön planda tutar. Başkalarının duygularını ve ihtiyaçlarını genellikle göz ardı ederler. Bu kişiler, ilişkilerinde sadece kendi faydalarını gözetir ve bu da ilişkilerin dengesiz ve sağlıksız olmasına neden olur. Stoacılık, ortak bir insanlık deneyimini paylaştığımıza ve birbirimize yardım etmemiz gerektiğine inanır. Seneca'nın başka birinin iyiliğine katkıda bulunmak, aslında kendi iyiliğimizdir sözü, bencilliğin zıt kutbunda yer alan işbirliğine dayalı bir yaklaşımı savunur. Aşırı bencil kişilerden uzak durmak, başkalarıyla anlamlı ve dengeli ilişkiler kurmamıza olanak sağlar. Aşırı bencilliğin narsisizmle ilişkili olabileceğini belirtirler. Narsist kişiler, başkalarının duygusal ihtiyaçlarını önemsemez ve sadece kendi çıkarlarına odaklanırlar. Uzun vadede bu tür insanlarla sağlıklı ilişkiler kurmak zordur. Bu nedenle, bencil insanlardan uzak durmak, kendimizi korumamıza yardımcı olur. dört Düşüncesiz ve sabırsız insanlar. Düşüncesizce hareket eden veya sabırsız insanlar, genellikle başkalarının duygularını veya düşüncelerini dikkate almazlar. Hızlıca ve düşünmeden kararlar alırlar. Bu da çevrelerindeki insanları olumsuz şekilde etkiler. Stoacılar, sabır ve düşünceli hareket etmenin önemini vurgularlar. Marcus Aurelius'un hızla ve aceleyle değil, düşünerek hareket et sözü, bir eyleme geçmeden önce derin düşünmeyi öğütler. Sabırsız ve düşüncesiz insanlardan uzak durmak, sağlıklı bir yaşam sürdürmek için gereklidir. Psikoloji, sabırsızlığın genellikle anksiyete ve stresle ilişkili olduğunu belirtir. Sabırsız insanlar, kısa vadeli tatmin arayışı içinde daha uzun vadeli düşünmeyi göz ardı ederler. Bu tür kişilerle etkileşimde bulunmak, sürekli bir gerginlik yaratabilir ve zihinsel sağlığımızı olumsuz etkileyebilir. beş Sürekli şikayet eden insanlar. Şikayetçi insanlar, her durumda bir eksiklik ve sıkıntı arayarak sürekli yakınan kişilerdir. Bu insanlar, şikayetlerini başkalarına aktararak çevrelerindeki huzuru bozarlar. Bu davranış, sadece kendi yaşamlarını değil, çevrelerindekilerin yaşam kalitesini de düşürür. Stoacılığa göre, şikayet etmek, doğrudan hayatın gerçekliğiyle yüzleşmemek ve kaçmak anlamına gelir. Epiktetos'un şikayet etmek, gerçeklere karşı durmak demektir sözü, şikayetin sadece enerjimizi ve ruh halimizi zayıflattığını anlatır. Şikayetçi kişilerden uzak durmak, içsel huzurumuzu korumamıza yardımcı olur. Psikologlar, sürekli şikayet etmenin depresyon, anksiyete ve stres gibi psikolojik rahatsızlıklarla ilişkilendirilebileceğini belirtirler. Şikayetçi kişilerin sıkça kendi olumsuz duygularını dışa vurma eğiliminde oldukları ve bu durumun başkalarıyla ilişkilerde zorlayıcı olabileceği vurgulanır. altı Aşırı eleştiren kişiler. Aşırı eleştirici insanlar, başkalarını sürekli olarak yargılar, hata arar ve her fırsatta eksiklikleri öne çıkarır. Bu kişiler, genellikle yapıcı eleştiriden ziyade, insanları aşağı çekmeye yönelik bir yaklaşım sergilerler. Onlar için her şeyin bir eksik yönü vardır ve bu da çevresindeki kişilerin özgüvenini zedeler. Stoacılık, başkalarını yargılamamanın ve empati kurmanın önemini vurgular. Marcus Aurelius'un "İnsanlar kötü davranabilir ama sen kötü olma" sözü, başkalarının davranışlarına karşı sabırlı ve anlayışlı olmamızı öğütler. Aşırı eleştiren kişiler, başkalarını sürekli suçlarken biz de bu olumsuzlukların içine çekilebiliriz. Stoacılar, bu tür kişilere karşı sabırlı ve sakin kalmamızı ama yine de sağlıklı sınırlar koymamızı önerir. Psikolojide sürekli eleştiri almak, bir kişinin öz saygısını ve kendine güvenini ciddi şekilde zedeleyebilir. Eleştirilen kişi kendini değersiz hissedebilir ve bu da psikolojik sorunlara yol açabilir. Psikologlar, sürekli eleştirilen birinin psikolojik olarak yıpranabileceğini, bu nedenle bu tür insanlardan uzak durmanın önemli olduğunu vurgularlar. yedi Hikaye anlatıcıları ve dramcılar. Her olayda bir dram yaratmaya, abartmaya ve çevrelerindekilere sürekli bir felaket anlatmaya eğilimli kişiler, hem çevrelerine stres hem de gereksiz bir yoğunluk yüklerler. Bir problem karşısında çözüm odaklı düşünmek yerine, genellikle olayları abartarak dramatize ederler. Stoacılar, olaylara olduğu gibi yaklaşmayı savunurlar. Zorluklarla karşılaştığımızda, duygusal tepkilerimizi kontrol etmek ve mantıklı bir şekilde hareket etmek gerektiğini söylerler. Epiktetos, dışsal olaylar seni üzemez. Çünkü sen onları nasıl algıladığını kontrol edebilirsin, diyerek bu tür kişilere karşı tutumumuzu açıklamaktadır. Dramcı kişilerle vakit geçirmek, duygusal olarak bizi olumsuz etkileyebilir. Sürekli dram yaratan kişilerin, genellikle kendilerine dikkat çekme ve onay alma ihtiyacı taşıdıklarını belirtirler. Bu kişiler, dikkatleri üzerlerinde tutmaya çalışırken, başkalarının ruh halini olumsuz yönde etkileyebilirler. Bu tür kişilerle etkileşim, stres ve kaygı seviyemizi artırabilir. Psikologlar, sağlıklı ilişkiler kurmak için dramatize eden insanlardan kaçınılması gerektiğini savunurlar. sekiz. Bağımlılık yapan kişiler. Bağımlılık yapan kişiler, başkalarına aşırı şekilde duygusal veya fiziksel olarak bağlıdırlar. Bu kişiler, sürekli olarak başkalarına ihtiyaç duyar ve bir şekilde sürekli desteğe gereksinim duyarlar. Bu durum, karşılarındaki insanı zamanla tükenmiş ve sıkılmış hissettirebilir. Stoacılığın temel felsefelerinden biri de özgürlüktür. Seneca, gerçek özgürlük, dışsal bağlardan kurtulmakla mümkündür diyerek, insanın bağımsız olmasının önemini vurgular. Bağımlılık yapan kişilerle ilişkiler, kişinin içsel huzurunu tehdit edebilir. Çünkü bu ilişkiler sürekli bir yük ve bağımlılık yaratabilir. Stoacılar, başkalarına olan gereksinimlerin bizi zayıflatmaması gerektiğini belirtirler. Psikologlar, duygusal bağımlılığın ilişkilerde ciddi sorunlara yol açabileceğini ve birinin sürekli olarak diğerine yük olmasının psikolojik açıdan zararlı olduğunu belirtirler. Bu tür insanlarla ilişki kurarken, dengeyi sağlamak ve sağlıklı sınırlar koymak çok önemlidir. Aksi takdirde, kişi hem kendisinin hem de karşısındaki kişinin psikolojik sağlığı üzerinde olumsuz etkiler yaratabilir. dokuz. Çift standartlı insanlar. Çift standartlı insanlar, başkalarına uyguladıkları kuralları kendileri için geçerli kılmazlar. Bu kişiler, kendilerine uyguladıkları ahlaki ve etik ölçütleri başkalarından bekler. Ancak kendileri aynı davranışları sergilediklerinde herhangi bir sorumluluk kabul etmezler. Bu tutum, adaletsizlik ve güven sorunlarına yol açar. Stoacılığın temeli, erdemli yaşamı ve adalet duygusunu içselleştirmektir. Epiktetos, bir insan yalnızca kendi davranışlarını kontrol edebilir. Başkalarının davranışlarına tepki verme biçimi onun erdemine işaret eder diyerek, ahlaki değerlere sadık kalmanın önemini anlatır. Çift standartlı kişilerle ilişkilerde, adaletin ve doğruluğun değerini korumak önemlidir. Bu tür kişilerle ilişkiler, başkalarının haklarını görmezden gelerek, bizi de ahlaki olarak zayıflatabilir. Psikologlar, çift standartlı insanların başkalarına karşı güven ve saygıyı zedelediğini belirtirler. Bu tür insanlar, ilişkilerde samimiyetsizlik yaratır ve güveni bozarlar. Uzun vadede bu kişilerle sağlıklı bir ilişki kurmak, hem duygusal hem de psikolojik anlamda zorludur. Güven temelli ilişkiler kurabilmek için adaletli ve eşitlikçi bir yaklaşım benimsemek gereklidir. on Kural tanımayan ve sorumluluk almayan insanlar. Kural tanımayan ve sorumluluk almayan kişiler, toplumun belirlediği kurallara uymamakta ısrarcıdırlar ve kendi hatalarından sorumlu olmaktan kaçınırlar. Bu insanlar, sıkça başkalarını suçlar veya olaylardan sorumluluğu başkalarına yükler. Çevrelerinde böyle kişiler varsa, sorumluluk almak ve durumu düzeltmek için gösterilen çabalar boşa gider. Erdemli bir hayat sürdürmeyi ve sorumluluklarımızı kabul etmeyi öğütler. Epiktetos'un hayatımızda olan her şey bizim kontrolümüz altındadır sözü, sorumluluk almamanın ve hataları başkalarına atmanın ruhsal zayıflıkla ilgili olduğunu belirtir. Bu tür kişilerden uzak durmak, sorumluluk duygumuzu geliştirmemize yardımcı olur ve kendimizi dışsal baskılardan korur. Psikologlar, sorumluluk almaktan kaçınan kişilerin genellikle kişisel gelişimlerini engellediklerini ve ilişkilerde sürekli başkalarını suçlamanın iletişim bozukluklarına yol açtığını belirtirler. Bu kişilerle vakit geçirmek, yalnızca kendi psikolojik sağlığımızı değil, çevremizdeki diğer insanları da olumsuz etkileyebilir. Sorumluluk almayan bireylerden uzak durmak, kişisel büyümemizi ve duygusal olgunluğumuzu destekler. on bir Hikayeleri manipüle eden ve gerçekleri çarpıtan kişiler. Gerçekleri çarpıtan ve sürekli hikayelerini manipüle eden kişiler, olayları kendi çıkarlarına göre şekillendirirler. Bu tür insanlar, doğruyu söylemek yerine gerçeği gizler veya onu tamamen çarpıtarak kendi lehlerine kullanır.
Bu kişiler, genellikle sosyal ortamlarda güven inşa etmeyi zorlaştırır ve insanları yanlış yönlendirebilirler. Doğruyu söylemenin ve erdemli bir şekilde hareket etmenin önemini vurgularlar. Marcus Aurelius, doğruyu söylemek ve adil olmak, insanın en büyük erdemidir der. Gerçekleri çarpıtan kişilerden uzak durmak, doğruyu ve adaleti savunarak içsel huzuru korumamıza yardımcı olur. Onlarla etkileşime geçmek, güven kaybı ve içsel huzursuzluk yaratabilir. Psikologlar, gerçekleri manipüle eden kişilerin güven sorunları yaratabileceğini ve uzun vadede ilişkilerde büyük çatlaklara yol açabileceğini söylerler. Çarpıtılan gerçekler, yanlış anlamalar, güvensizlik ve duygusal travmalara yol açabilir. Bu tür insanlar, ilişkilerde sürekli bir belirsizlik yaratır ve kişinin psikolojik sağlığını tehdit edebilir. on iki Açıkça kötü niyetli ve zarar verici kişiler. Bazı insanlar, açıkça kötü niyetle hareket ederler. Bu kişiler, başkalarına zarar vermek, onları manipüle etmek ya da çıkar sağlamak amacıyla davranış sergilerler. Kötü niyetli davranışlar, yalnızca bireysel ilişkileri değil, tüm toplumu olumsuz etkiler. Çevremizdeki böyle kişilere karşı daha dikkatli ve temkinli olmamız gerekir. Stoacılar, başkalarına zarar veren kişilere karşı olabildiğince sakin ve mantıklı bir tutum sergilemeyi önerirler. Marcus Aurelius'un başka birinin kötülüğü seni etkilemesin, çünkü kötülük onları tanımlar, seni değil sözü, kötü niyetli kişilere karşı sakin kalmamızı ve onlara karşı sağlıklı sınırlar koymamızı öğütler. Bu tür insanlardan uzak durmak, içsel huzurumuzu ve sağlığımızı korumanın en iyi yoludur. Psikologlar, kötü niyetli kişilerin manipülasyon ve duygusal zarar verme eğiliminde olduklarını belirtirler. Bu tür insanlar, bireylerin duygusal sınırlarını aşarak onlara zarar verebilir ve uzun vadede büyük psikolojik zorluklara yol açabilirler. Bu tür kişilerle olan ilişkiler, kişisel güvenliği tehdit eder ve duygusal travmalar yaratabilir. Kötü niyetli insanlardan uzak durmak, psikolojik sağlığımızı korumamıza yardımcı olur.